Hepinize seviyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Edition oynayacağız. Kanalıma hoş geldiniz. Bakın bu yeni yaptığım ev. Nasıl biriymiş bakalım. Bakın zili de var. Neyse girelim. Bakalım burada özel. Elmaslar. Ops. Hop. Hop. Bu bir enayi. Neyse. Hop. Otomatik merdiven. Boş ver gitsin. İşte bu kadar. Bunlar bak. Şu televizyon. Hiçbir şey kalmadı. Not 2'deymiş. Su doldurdum. Ve ne oluyor? Oyun çıldırdı. Dur lan. Tamam geldi. İyiymişim ben. Aha, enter sandık. Aşağı inelim. Boşver al gitsin. Of, demek gitti. Bunu açması gereken şeyi. Bunu sonra hallederim. O yüzden. Neyse. Gördük konuyu. Hadi gidelim. Lan çok güzel bir havuz. Her yeri ışıl. Işıldak. Güzel bir yer. Şöyle.
Güneşli. Ve böyle bir yer. Şimdi ben buraya bir şey de yükleyeceğim. Adı neydi? Yalnız şu tabelaları sökmem gerekiyor. <laughs> Çünkü gerizekalı Hamster domuz, gerizekalı domuz. Şimdi şey yapacağım. Adı neydi? MCP Master'a vereceğim bu map'i. Orada paylaşacağım. Oradan indirebilirsiniz. Adını Mükemmel Villa koyacağım. Ya da Redstone Villa. Redstone Villa desem, Villa desem az olur. Yani çok olur. Çünkü ilk parça şeyde Redstone kullandım o. Elmas Villa. Arkadaşlar, bunu MCP Master'da Elmas Villa olarak yayınlayacağım. Elmas Villa'yı siz de indirip güzelce evin tadını çıkarabilirsiniz. Lütfen aşağıdan beğeni tuşuna basın. Çok fazla emek harcadım. Evi yapmam bir saat falan sürdü. Lütfen ama lütfen aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayınız. Beğenirseniz eğer daha fazla böyle bir değişik videolar gelecek. Hatta ben buraları değişik falan şey yapıp MCP Master'dan indirmeyi unutmayınız lütfen. Bunu size söyleyeyim. Lütfen MCP Master'dan indirin. Aşağıda like butonuna basıp abone olmayı unutmayınız. Emeğe saygı lütfen. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.